Eda Hanım, sizi gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödülü elinizde tutuyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Duygularınızı almak istiyorum. Buyurun.
Çok mutluyuz bu akşam burada bulunmaktan. Elmas Ödül Kurulu'na çok teşekkür ederim. Çok güzel bir akşam. Hem ödül aldık hem eğleniyoruz.
Değil mi? Kesinlikle.
Evet.
Çok hummalı bir çalışma yaptı hem Ratel Medya hem Luna Medya. İkinci Uluslararası Elmas Ödül Töreni hummalı bir çalışma gerçekten. Farkı da görüyoruz zaten içeride konuklarımız da eğleniyor. Peki efendim, sizi Kırmızı Halı'da çok tutmayacağım ama şu soruyu sormak istiyorum. Gelecek projeleriniz neler? Sizi takip edenler.
Yurt dışına açılmak, SiSoft markasını dünyaya taşımak. Şu anda SiSoft markası dünya sağlık sektöründe ilgi görmekte. Son 10 yıldır yurt dışına ihracat yapıyoruz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Peki, tebrik ediyorum. Daha nice projelerde ödül alırsınız umarım.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.